Şaban ayının bir özelliği de o ayda Cenab-ı Hak Kabe'ye nazar ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuş, Ayşe annemiz radıyallahu anha rivayet ediyor. İnnallâhe azze ve celle yelhazu ilel Ka'be fi kulli am lahzaten fe inde zâlike tahinnu kulubul mu'minine ileyha. Kâlet Aişe radıyallahu anha ve nara enne tilke lahza fi Şaban. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu her sene Kabe'ye bir tecellide bulunur. İşte o zaman müminlerin kalpleri ona karşı şevk ve iştiyak ile dolar ve her biri onu ziyaret etmeyi ister, arzular. Ayşe radıyallahu anha buyurmuştur ki biz bu nazar ve tecellinin Şaban ayında olduğuna inanmaktayız. Dolayısıyla Rabbim en güzel şekilde ihya etmeyi, Şaban ayını en güzel şekilde ihya etmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun.